Ya usta, biz yine burada niye ateşi bekliyoruz Tofaşlarla? Ha? En son tedavisi ne oldu? Artık yürüyebiliyor. Ne yapacak ki Tofaşları? Anlamadım. Ne bileyim Berk ben. Allah Allah. Bana da bir şey demedi ki. Usta dedi. Git dedi Tofaşları dedi hazırla dedi. Berk dedi. Berk dedi gelsin dedi. Berk gelsin mi? Lan yoksa benim Beşir'le çalıştığımı, onun tedavisini Beşir'in karşıladığını, hatta kemik örneklerini bile Beşir'in verdiğini, dolayısıyla benim sayemde, kardeşimin sayesinde değil, aslında Beşir sayesinde ayakta olduğunu ve bu yüzden de beni nihayet öldürmeye karar verdiğini mi öğrendi? Ne olan Berke? Bakıyorum da bir yüzün düştü. Ne oldu? Sen Tofaşlarla gerdirme yapmayı severdin yani. Bu kadar kasıldığına göre bir rahatsızlığın var. Yoksa sen de mi boyunu falan uzatmak istiyorsun? Asılabiliriz yani. Asılmak derken Tofaşları bağlıyoruz hani iki taraftan. Neyse. Ha, geldi Ateş. Vallahi geldi. Şimdi öğreniriz bakalım. Bizi buraya niye çağırmış? Artık arabasını da düzelttim ya, ayaklarıyla sürebiliyor. Ateş! Oğlum kesin beni öldürecek. %100 öldürecek. Allah kahretsin. Keşke benim Pagani'yi getirseydim. Lan bununla kaçamayız da Tofaş oğlum bu. Gitmiyor ki. Allah'ım inşallah öldürmez. Usta! Ustacım! Canım ustam! Ve ben geldim. Bak! Üstelik kendi ayaklarımla. Nasılsın ustam? Vay Berk! Nasılsın lan? Ha, ne yapıyor? İyidir kardeşim. <laughs> İyidir. Seni sormalı. Oğlum çocuğun yüzü resmen put gibi lan, put gibi. Kesin beni öldürecek var ya. Tofaşlara beni sallandıracak çamaşır gibi. Ateş, hayırdır koçum ya? Bugün bizi buraya Tofaşlarla çağırmanın sebebi... Ateş? O ne lan? Şş, arabaya kız mı attın oğlum, o ne lan? Kız mı? Ne kızı usta ya, Allah Allah. Senin de aklın fikrin karda kızda ha. Yok öyle bir şey. Gelin benimle. Bakın bugün avlanmaya çıktığımda denizden hangi balığı yakaladım? Bakın burada kim var? Lan! Ana! Beşir! Beşir'i yakalamışsın. Beşir mi? Allah kahretsin, Allah kahretsin. Biliyor oğlum, biliyor. Senin yaptığın ihanetleri de biliyor Berk. Berk, ayva yedim Berk. Kesin öttü bu çocuk seni. Allah kahretsin, öleceğim. Evet usta, evet Beşir. Ben kendisini yakaladım, paketledim. Beşir'cim, Nasılsın kardeşim? Benim yürüdüğümü beklemiyordun değil mi? Nasıl gidiyor işler? Aa, Ateş! Ateş kardeşim büyük bir hata yapıyorsun Ateş. Ateş beni bırakman lazım kardeşim. Benim sana bir zararım yok. Seni bırakmak mı? Aa, ayıp ediyorsun ama Beşir. Seninle gidermemiz gereken bir hasret var. Uzun zamandır beklediğim bir hasret. Önce seninle gidereceğiz. Sonra da o üvey abin Murat'la. Aa, Ateş! Ateş kardeşim bak bilmediğin şeyler var. Vallahi bilmediğin şeyler var bak. Ben düşündüğün kadar kötü biri... Kes sesini Beşir, kes sesini. Seninle birazdan ilgileneceğim. Usta, hazırsanız Ateş'in büyük intikam günü geldi. Ateş kendisinin canını yakan, kendisine zarar veren, kendisiyle uğraşan herkesi yakacak. Çünkü ateşin doğası budur. Yakmak. Ateş! Ateş kardeşim. Ateş, Ateş abi. Ateş. Efendim Berk. Efendim ne oldu? Sakın bana Tofaş'ın benzini yok falan deme. Yemin ediyorum var ya. Yo, yo kardeşim. Tofaş'ın benzini full. Tofaş var ya buradan ta Kars'a kadar gider. Kardeşim ben özür dilerim. Özür mü dilersin? Ne için lan? Ha, beni burada Tofaşlarla sündürüp ha lan. Lan usta. Lan bunu da burada sündüreceğim sandı. Allah kahretmesin. Lan Berk ne salak adamsın ha. Lan usta var ya bu senin yeğenin çok komik. Lan oğlum olur mu öyle şey? Aa, ne vuruyor lan senin anan? <clears throat> Bir dakika. Beni sündürmeyecek misin? Yok oğlum paçalı don musun sen? Seni niye sündüreyim? Bir dakika bir dakika. Sen beni o zaman öldürmüyorsun. Lan hayır. Seni niye öldüreyim Allah Allah. Sen ustanın yeğenisin oğlum. Öyle şey olur mu lan? Manyak. Hem kaldı ki yani sen Büşra'nın abisisin. Yani Büşra'ya da özel bir saygım belli bir noktada var. Ha bir dakika bir dakika. Sen o zaman Beşir'i konuşturamadın. Yani kardeşim Beşir'i cezalandırmak için mi çağırdın beni? Aynen öyle yaptım Berk. Aynen öyle. Usta halatları hazırlayın. Bugün sündürmemiz gereken bir hain var. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ateş'in hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Ateş'in hayatında manyak bir bölümü geride bırakmış ve Ateş'i sonunda ayaklarına kavuşturmuştuk. Ateş'i ayaklarına kavuşturmak, evet. Ateş'e iki tane ayak diktik. Arkadaşlar nasıl olduğunu merak ediyorsanız hemen sağ üst köşeye bakın. Oradan bir önceki bölümü izleyin. Çünkü artık videolarda özet geçmeme kararı aldım. Evet, böyle bir karar aldım. Haberiniz yok muydu? Ha, şimdi söylüyorum. Arkadaşlar bugün Ateş intikam alma amaçlarına geri döndü ve Sofya'nın intikamını alana kadar asla da durmayacak ve bugün gördüğünüz gibi intikama Beşir'le başladı. Bakalım neler olacak? Beşir'in akıbeti ne olacak? Hadi izleyip görelim. Aa, Ateş! Ateş kardeşim büyük bir hata yapıyorsun. Beni dinlemen lazım. Hatta! Ortada bir hata falan yok Beşir. Bir hata falan yok. Tek hata senin bu kadar zaten uzun yaşamış olman.
Sofya'nın ölümünden sonra hala hayatta kalabileceğini mi sandın? Ateş kardeşim, Sofya'nın ölümüyle benim en ufak bir alakam yok. Sofya geldi kendisi bastı. Belediye başkanının evini bastıktan sonra ne bekliyordun? Ulan sanki zevkine mi bastı? Sizin yüzünüzden bastı oğlum, sizin yüzünüzden. Sen gittin, o herifleri tuttun, beni dövdürdün. Ve onlar yüzünden ben yürüyemedim. Sofya da benim intikamımı aldı. Her iyi karının kocası için yapacağı şeyi yaptı. İntikam. Ateş kardeşim kusura bakma da Sofya'nın yaptığına intikam denmez. Gerizekalılık denir. Ney ney ney? Ulan düzgün konuş lan. Düzgün konuş yoksa var ya arabalara kalmadan işini bitiririm. Ateş! Ateş! Şşt, sakin ol lan, sakin ol. İndir oğlum silahını, indir. Zaten ipleri bağladık, tamam, indir Ateş. Cezasını vereceğiz işte. Ulan, ulan var ya lan. Haklısın usta. Haklısın, değmez. O zaman tofaşları çalıştıralım. Berk, kardeşim, Ateş, yanlış anlamazsan ne yapacaksın? Öldürecek misin? Elbette ki hayır. Öbür tarafı boylaması bunun için ödül olur, ceza değil. O yüzden acı çekmesi lazım. Ben onun da benim gibi yürüyemeyecek hale gelmesini istiyorum. O yüzden zaten bir kısmını omuzlarına, diğer ipleri de bacaklarına bağladım. Ustanın arabaya ben geçeceğim, sadece ben asılacağım. Sen sabit duracaksın. Vay yavrum vay, Ateşe bak. Lan sanki Hollywood filmi çeviriyor namussuz. Ateş, ben ne yapayım? Ne bileyim, sen de yumurta falan kaynat. Usta Allah Allah, ne yapacaksan yap. Aa, bir dakika lan. Daha iyi bir fikrim var. Bütün bu olanlar Ela'yı kurtardığım için oldu. Usta, Ela'yı çağır da gelsin izlesin. Hayır Ateş, hayır. Ela'nın yanında olmaz. Ela'nın yanında olmaz. Ben onu hala seviyorum. Kes lan sesini, kes. Hala seviyormuş. Salak, kız seni sevmediğini söylediği halde gittin peşinden koştun. Yetmiyormuş gibi beni götürdün yanında. Senin yüzünden oldu hepsi, senin yüzünden. Usta git Ela'yı getir. Ateş, kusura bakma ama kız mevzusuna beni karıştırmayacaksın oğlum. Ben ilgilenmem öyle şeylerle. Yani ben zaten genel olarak kadınlar için savaşma fikrini peki böyle etik bulmuyorum Ateş. Yapma ya, etik bulmuyor mu? Etik bulmuyorsun ama dükkandan Rus eksik etmiyor. İş başka, aşk başka Ateş. Ben işimle aşkımı ayırıyorum ama sen ayıramıyorsun. Baksana, onun yerine Beşir'i ayırmayı tercih ediyorsun. Ateş, valla arabayı ben sürerim. Sen git kızı getiriyorsan getir. Usta! Ama ya... Ulan Lan tamam lan tamam. Beklesin bu böyle kalsın. Ben gidip belayı getiriyorum. Bekle lan burada bekle. Usta sakın çözmeyin ha. Yemin ediyorum çözen olursa onun yerine o iplere kendisi geçer. Haberiniz olsun. Ben gelene kadar böyle kalsın. Tamamdır Ateş, merak etme o iş bizde. Berk, el freni asılık mı? Asılık mı diye bir kelimeyi ilk defa duydum ama. Evet usta. Güzel. O zaman Beşir kardeşle bir oyun oynayalım. Beşir, hazır mısın? Buna ben ipte gerdirmece diyorum. Seninle biraz oynayacağız. La Berk, oğlum beni kurtarsana lan, kurtarsana. Senin yüzünden hiçbir şey diyemedim. Allah Allah kaş göz yaptın. Dedin hiçbir şey söyleme. Ulan öldürecekler beni. Kanka sakin ol, sakin ol. Büyük bir planım var, merak etme. Seni bu durumdan kurtaracağım. Bana güvenmen lazım. Bu psikopat yaşlı adam arabaya geçip beni asılacak çamaşır gibi. Daha neyle güveneceğim lan? Kanka, ateşin yanında kendisini iyileştirdiğini söyleseydin acımadan tabancayla vururdu seni. Ama dinle beni. Çok iyi bir planım var, merak etme. Ateş birazdan zaten seni kendisi bırakacak. Sadece ustanın yapacağı acıya dayan. Lan Berk, lan yemin ediyorum var ya, benden kurtulmaya çalışıyorsan o kadar para ve araba aldıktan sonra Berk senin Berk! Merak etme, merak etme. Öyle bir şey yaptığım yok. Sık dişini. Hadi bakalım. Bismillah. Lan hep böyle boy uzatmak için asıldık ama kopartmak için hiç asılmadıydık. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya gel. Lan var ya, yemin ediyorum acayip eğlenceli ha. Berk! Gel bakayım böyle gel. Ulan var ya, bu ateş intikam almayı biliyor ha. Murat'ı böyle uzattık. Ateşi böyle tedavi etmeyi denedik ama ulan hiç intikam almayı düşünmemiştik. Lan! Lan oğlum çocuk ölecek lan. Yemin ediyorum var ya marshmallow gibi sündü. Usta! Usta dur! Ulan acaba 120'ye falan çıksam ne olur lan bu çocuk? He? Ne oldu Berk? Niye durdurdun beni? Ne güzel ateş gelene kadar eğleniyorduk oğlum. Niye dur dedin? Ne oldu? Yoksa bir yere falan mı koptu çocuk? Gerçi tosun gibi buna bir şey olmaz ya. Usta bence ateşi bekleyelim. Çünkü gördün yani nasıl sinirliydi. Şimdi ateş gelmeden bir şey falan yaparsan Allah korusun sonra ateş seni bağlar. Onu doğru dedin bak, onu doğru dedin. Ateş bayağı sinirli buna. Bir şey falan olur şimdi Allah korusun. Sonra problem benim başıma patlar. Aferin Berk, ustanı böyle düşün. Berk senin Allah belanı versin. Senin gibi arkadaş olmaz olsun. Ulan senin var ya, ulan senin o boyun posun devrilsin. Kes lan kes, konuşma. Hain herif seni, hain, hain, pis, pü, pü. Usta ben de kızıyorum yani görüyorsun. Hayatımda böyle garip bir kızma görmemiştim ama neyse. Bekle sen Beşir Efendi, bekle. O sevdiğin kız senin intikamını alırken bakalım yüzünün hali ne olacak. Hey yavrum hey.
Oo, Ela arabamı almış lan. Vay yavrum vay. Hayırlı olsun ha. Güzel makine yapmış kız. Ulan bayağı da ihmal ettik ha. 2-3 haftadır görmüyorum. Gerçi o da bana gelmiyor ama. Neyse canım, özlemiştir beni. Mahmut mu? Oğlum Ela'nın soyadı Mahmut mu lan? Ela Mahmut. Allah Allah, ne kadar garip. Mahmut ne anasını satayım. Aa, müzik sesi geliyor lan. Bir dakika oğlum. Şş, Ela yoksa bana sürpriz parti falan mı veriyor? Bugün doğum günüm de değil ki lan. Dur bakayım dur. Sanırım tek başına eğleniyor. Ne yapsın oğlum kız? Sıkılmıştır yani. Sonuçta beni bayağıdır görmüyor. Ama önemli değil. Şu Beşir'i hallettikten sonra Ela'yla daha çok ilgileneceğim. Çok. İyi bir kız. Dürüst, namus. Ne oluyor lan orada? Ela değil mi lan o? Ay ne kadar iyi oldu da geldiniz ya. Vallahi kafam dağıldı ha. Acayip sıkılıyordum evde. Mahmut, araban çok güzel. Öyledir canım, öyledir. Ben aldım. Bastım parayı aldım. Sen de çok güzel. Güzelsin. Ay teşekkür ederim. Şu sıralar boşum. Takılalım mı? Olur, takılalım. He? Şu sıralar boşum. Takılalım mı? Ulan yuh. Ela'ya bak sen. Lan bizde bu acı çekiyor. Üzülüyor diyorduk. Lan ne üzülmesi? Çoktan boynuzu saplamış geçmiş. Yalnız senin takıldığın bir çocuk vardı bir ara. Tekerlekli sandalyedeydi. Ne oldu o? Aman boş ver, sorma ya. Geçti gitti, unuttum bile. Zaten öylesine takılıyordum onunla. Yani benim yüzümden birazcık sakat kaldıydı da. Geçti gitti artık. Vay anasını satayım vay. Ulan Ela'ya bak sen. Yılan. Ulan her şey senin yüzünden oldu. Senin yüzünden. Demek benimle vicdan yaptığın için takılıyordun ha? Ulan ben de sanmıştım ki kız bayağı artık ciddi ciddi benden hoşlanıyor. Lan salak gibi. Ulan oğlum ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Lan yemin ediyorum işkence de insanı birazcık acıktırıyor ha. Nerede kaldı ya bu ateş? Gelse de şu çocuğun işini bitirsek yani. Berk. Heh, adamın an yanına gelsin. Motoru hazırla. İşimiz var. Selamun aleyküm gençler. Selamun aleyküm. Hala bağlı mı tutuyorsunuz bunu?
Ne yapıyorsun lan Beşir? İyilik kardeşim, ne olsun. Tofaşlara asılıyorum. Acayip güzel kızlarmış. Lan neye benziyor? Vallahi neye benzeyecek? İntikama benziyor. Ama bu sanırım eski Ateş'in yapacağı bir şey olurdu. Berk, çöz. Ne? Çöz mü? Ne? Çöz mü? Ateş ne demek çöz? Hemen çözüyorum kardeşim, hemen. Gördün mü, ben sana söylemiştim Beşir. Lan Ateş, ne demek oluyor oğlum bu? Niye çözüyorsun bunu? İntikam alacaktık ya. İntikam mı alacaktık? Neyden intikam alacaktık usta? Ne için intikam alacaktık? Kimin için? Sofya için mi? Sofya zaten intikam uğruna ölmedi mi? Lan evet, intikam uğruna öldü. Senin intikamın uğruna. İşte bunun yüzünden oldu zaten senin durumun. Sonra bunun yüzünden Sofya da öldü. Lan oğlum sen dedin ya, bizi buraya çağırdın ya, dedin usta intikam. Benim gözümü sinir bürümüştü usta, sinir. Aptallık ediyordum, durumu göremedim. Asıl mesele Beşir'de ya da bir başkasında değildi. Benim üstüme vazife olmayan işlerle ilgilenmemdi. Sofya'nın ölümü kimsenin değil, benim suçum. Ah, Allah razı olsun senden kardeşim. Ateş. Ateş sonunda anlattı değil mi gerçeği? Anladım Beşir, anladım. Senin ne kadar salak, ne kadar aptal olduğunu anladım. O senin sevdiğini sandığın kız şu an bir başkasının kollarında. Ama nasıl olur Ateş? Ben daha bir hafta önce onu ziyarete gittim. Beni gayet iyi karşıladı. Lan problem de orada zaten. Bu kız da herkesi iyi karşılıyor. Anlamıyor musun? Olur mu kardeşim? Ben ona bir sürü hediye aldım yani 50 bin dolarlık saat falan aldım. Lan Beşir sen ne kadar salak, ne kadar düz bir adamsın. Oğlum onca yaşanan şeyden sonra gittin bir de hala ona... Ya seni öldürmek değil, sana işkence yapmak falan bir şey yaramaz. Senin en iyi işkence yöntemin bence böyle seni bu halde bırakmak. Zaten sen kendi kendine işkence ediyorsun. Ateş kardeşim, ben aslında Ela'nın durumunu biliyordum ama sen kendi gözlerinle gör diye bir şey demek istemedim. Beşir, senin de Ateş'le düşman olmanın sebebi olan kız yani sizi çok umursamıyor. Ulan bir dakika bir dakika. Ben şimdi doğru mu anladım? Siz burada neler olacağını aşağı yukarı biliyordunuz. Özellikle sen Berk. Ama yine de tofaşları getirdiniz, iplerle bu çocuğu bağladınız. Ben ne güzel çamaşır gibi sündürdüm. Hepsini biliyordunuz yani. Hiçbir şey olmayacaktı bugün. Usta, hiçbir şey olmadı değil. Bir şeyler oldu. Lakin beklediğimiz gibi değil. Ateş, Beşir, bu kavgayı sürdürmek istiyorsanız sürdürün ama bana kalırsa iki aptalın kavgası bu. Lamberg, seni tofaşlarla yan yana gördüğüm günden beri söylediğin en mantıklı şeydi. Haklısın. Artık bu kavgayı sürdürmenin hiçbir faydası yok. Ne Beşir'e, ne Murat'a, ne de bana. Barıştık mı kardeşim? Artık eskisi gibi dost muyuz? He Beşir, aynen dostuz. Hatta birazdan elle tutuşup kırmızı balık gölde diyeceğiz. Ulan dalga mı geçiyorsun? Yürü lan! Yürü! Yemin ediyorum var ya. Beşir yürü!
Allah Allah. Düşman değiliz oğlum. Bu dost olduğumuz anlamına gelmiyor. Lan siz de hemen tabancalar hazır ha. Sokun oğlum sokun. Tamam artık. Baltaları gömme vakti geldi. Ateş, benim anlamadığım bir şey var. Sen şimdi Ela'nın evinde başka bir çocuğu gördün diye Beşir'i niye saldın? Sonuçta Sofya'nın ölümünün sorumlusu değil mi? Usta sen galiba durumu anlamadın. Allah Allah. Ya savaştığımız şeyin bir mantığı yok. Anlamıyor musun? Ben şimdi bugün burada Beşir'e zarar versem yarın o Murat gidecek benim oğluma zarar verecek. Ondan sonra gideceğim ben ona zarar vereceğim. Bu işin sonu gelmeyecek. Allah Allah, bir yerde bitirmemiz lazım. Öyle diyorsun yani. O zaman ben Murat'ı ara sıra görüyorum desem kızmazsın herhalde. Ne? Sen o adamla görüşüyor muydun? Elbette görüşüyorum oğlum. Murat senden daha eski. Benim oğlum gibi yani. Buraya bu kadarken geldiydi böyle çıktı yani. Kusura bakma Ateş. Murat da benim oğlum. Ulan usta. Ulan. Biz de burada intikam naraları atıyoruz. Etrafımızdaki herkes zaten onlarla dost olmuş. Ya yazıklar olsun usta ya. Yazıklar olsun. Yakıştıramadım hiç. Neyse kardeşim ya. En azından bugün bir ders almış olduk değil mi? Hep beraber. O da ne? İntikam yalnızca işe yaramaz bir şeydir. Doğru diyorsun Berk. Doğru diyorsun. İntikam bir şeye yaramaz. Artık eski yaraları kapatıp eski defterleri tarihin tozlu sayfalarına atmanın vakti geldi. Usta, videonun kapanışını sen yapar mısın ben mi yapayım? Ben yaparım canım, ben yaparım. Hatta ne diyorum biliyor musunuz mu? Hazır böyle 3 tane genç delikanlı toplanmışken benim şu yeni mekan var. Ruslar var ya acayip böyle. Usta, o kadar da değil Allah Allah. Aman tamam lan tamam. Allah Allah, sizde de eğlenilmeye gidilmiyor ha. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Ateş'in hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün Ateş'in Beşir'den almaya çalıştığı intikamı ve daha sonrasında aslında intikamın ne kadar gereksiz olduğunu öğrenmesinin farkına vardığını izlemiş. Cümle nereye gidiyor hiçbir fikrim yok. Anladınız yani, gördüğünüz gibi bugün Ateş intikamın ne kadar kötü bir şey olduğunu öğrendi ve aslında uğruna savaşılması gereken hiçbir şey olmadığının farkına vardı ve sonra Berk'in arabasını sabaha kadar ezdi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün eski defterleri kapatmış olduk. Ateş artık intikamı bıraktı ve kendisine tekrardan bir yaşam inşa etmeye karar verdi. Bakalım bundan sonra Ateş'in hayatında bizi neler bekliyor? Kendisini gerçekten iyileştiren kişinin ismini henüz öğrenmedi. Beşir'in bunu yaptığını öğrenince acaba tekrardan intikam hırsına savrulur mu? Bunu hep birlikte göreceğiz. Lakin bugün değil. Çünkü bugün videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de benim kadar eğlendiyseniz daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu sefer o çılgın çocuğa yenilmeyeceğim. Benim arabam daha güzel. Buna da düşme de göreyim.
Ay hayvansın. Harbiden de buna da düşmezsem yuh olur yani bana. Ama çılgın çocuk Haydar konum attı. Birazdan geliyorum dedi. Seni ezecek bir arabası olmazsın. İmkansız kızım, imkansız. Altımda Bugatti Chiron var. Benden karizması mezarda. Hey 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 hey! Beyaz melek geldi, beyaz melek! Acele etme Katrina! Ben geldim ben! Hey yavrum hey! Oo. Abdullah da çıtayı arttırmış. Selam Katrina, ben geldim seni GTR'la almaya. Ay wow! GTR mi?